Herkese selam. Bugün yine mükemmel bir tarifle sizlerleyim. Bugün ne yapıyoruz? Düşük karbonhidratlı güzel bir krep yapıyoruz. Yüksek proteinli tabii ki. Şimdi hemen malzemelerimizi sayalım. Yarım su bardağı kadar kırmızı mercimeğimiz var. Bir gece önceden suda bekletiyoruz. Mercimeklerimiz tamamen şişiyor. Yaklaşık yüz gram şişmemiş haliyle aklınızda bulunsun. Bir tane large boy yumurtamız var. Bir çay bardağı sütümüz var. Bir çay kaşığı kabartma tozu kullanacağız ve tuzumuz var. Şimdi hemen yapılışına geçelim. Yapılışı inanılmaz pratik. Mercimeğimizi alıyoruz. Bir tane de el blender yardımıyla mercimeğimizi tamamen püre haline getiriyoruz. Bu şekilde püre kıvamına geldikten sonra hemen sütünü ekliyoruz içerisine ve yumurtasını da ekliyoruz. Ve tekrar güzelce bir blenderdan geçiriyoruz. Son olarak bir çay kaşığı kabartma tozumuzu ya da karbonatı, silme çay kaşığı ekliyoruz. Ve tuzumuzdan biraz ekliyoruz. Şimdi son olarak yine güzelce bir çırpıyoruz. Ve size harcın kıvamını göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde gayet akışkan bir krep hamuru elde edeceğiz. Şimdi hemen pişirme kısmına da geçelim. Tavamızı yağladığımız bir kağıt havluyla güzelce şöyle yağladık. Şimdi hemen ocağın altını açıyoruz. Kısık ateşte pişireceğiz. Harcımızdan bir miktar karışımı döküyoruz. Şöyle tavamız, tavamıza güzelce yayacağız. Bu şekilde üzerinin köpük köpük olup gözenek gözenek açılmasını bekleyeceğiz. O zaman pişmiş demektir. Arka yüzünü çevireceğiz. Arkası tamamen kızardıktan sonra şu şekilde çeviriyoruz. Tam olarak pişmeden, tam olarak kızarmadan çevirmeye kalkarsanız yapışacaktır, parçalanacaktır. Buğdaylar gibi düşünmeyin bunu. İçerisine hiç buğday kullanmadığımız, onun yerine baklagil kullandığımız için tamamen kızarıp tamamen pişmesi ve tavadan kendisinin ayrılması gerekiyor.
Evet, kreplerimizin hepsini pişirdik. Ben şöyle krebin dokusunu, kalınlığını size göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Yumuşacık ve pişince ince dökmemize rağmen bayağı güzel kalın bir krep çıkıyor karşımıza. Yani ekmek yerine lavaş yerine kullanabileceğiniz en güzel alternatiflerden biri, çünkü protein ağırlıklı olacaktır. Şimdi hemen kalori değerlerine değinelim. Bu şekilde benim harcımdan altı tane krep çıktı. Bir tanesini de ben tost haline getirdim. Onu da göstereceğim. Bir porsiyon sadece yetmiş sekiz kalori yapıyor. Bu şekilde bir tanesi yetmiş sekiz kalori sadece. Benzer boyutlarda bir lavaş tükettiğiniz zaman yaklaşık yüz yetmiş iki yüz kalori arası olurken bu şekilde aynı çapta daha kalın bir kreple yaklaşık yetmiş sekiz kalori almış oluyorsunuz ve üstelik bunun hemen hemen tamamını proteinden almış oluyorsunuz. Çok harika değil mi? Çok uzun süre tok tutacak. Siz de inanamayacaksınız. Şimdi ben hemen yaptığım krep tostu da size göstereyim. İçerisine biraz salam, biraz eriyen peynir, biraz turşu ekledim. Çok lezzetli oluyor ve inanılmaz tok tutuyor. Herkese şimdiden afiyet olsun.